Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Türkiye sokaklarından hepinize merhaba diyorum. Edirne'deyiz şu an biz. Selimiye Camisi'ne gidiyoruz. Daha doğrusu <laughs> gitmeye çalışıyoruz çünkü e, navigasyona verdiğimizde bizi bayağı bir aralara soktu. Orası ama değilmiş. Şimdi çıktık kendimiz e, kafamıza göre gidiyoruz. Cami şu tarafta, bakın. Şuraya yukarı çıktık, oraya camiye gideceğiz. Yüksel de şimdi buradan yukarı çıkacak bakalım. İnşallah bir park yeri bulursak yürüyerek de gitsek olur. Türkiye'nin trafiği bakın. Karınca gibiler. Her yere çıkıyorlar, her yere giriyorlar. Hiçbir e, düzen yok. Trafik kuralı yok. Kafaya göre nasıl eserse kafa <laughs> ona göre sürüyorlar. <laughs> Ay. Evet, şu karşı camiye gideceğiz bakalım inşallah. Şöyle size biraz e, Türkiye sokakları göstereyim bakın. Bir ezan sesi duymak istiyorum. Ezan bir okunsaydı dinlerdim, dinletirdim size de inşallah. Böyle. Hadi biz bir varalım inşallah camiye. Ondan sonra yine geliyorum. Arkadaşlar bakın Yüksel şimdi park ediyor. Orada da amcalar oturuyor kahvenin önünde. Yüksel'i izliyorlar şimdi. <laughs> Park edebilecek mi edemeyecek mi diyor. Çevir çevir diyorlar. Gel gel diyorlar. <laughs> Yüksel. Gülüyorlar sana Yüksel. Dalga geçiyorlar seninle, park edemedim. <laughs> Ay ne güldüm. Ay Allah'ım yarabbim. Ettik.
Böyle yardımsever milletimiz işte.
Aferin. Evet gördünüz mü? Hemen ayağa kalktı, bak sana gelecek şimdi yardım etmeye. <laughs> Ay Allah'ım amcalara bak. Hadi geldik, iniyorum. Evet park ettik şimdi. Yürüyoruz camiye doğru. Girişi ne taraftaymış. Ben buraya seneler önce annemlerle babamlarla gelmiştim. Ama tabii ki girişini mirişini hiç hatırlamıyorum. Ay güneş. Sıcak. Şöyle gölgeye geçeyim. Bir de şey yapmışlar. İnşaat. Şöyle etrafta göstereyim size.
Mezar.
Şimdi girişini hala bulamadık ama şurada böyle caminin önünde mezar. Mezarlık mı bunlar? Al da yiyelim. Osmanlı macunu canı çekmiş hocamın. Güzel o.
Böyle hangi
Evet.
Bu inşaat biraz kapalı olmasın bu cami?
Abi biliyor musun?
Aa, sorsana amcaya.
Şöyle yapıyorlar. Limon var şöyle.
Çocukların saçını bağlayamadım, unuttum. Hele Hafsa'nın saçına bakın. Hep dağılmış. Alalım mı macun size şeker?
Buyurun efendim. Osmanlı macunu efendim. Buyurun.
Gel. Ben.
Oranın içine gireceğim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ne kadar Osmanlı macunu?
elli T L kardeşim. Ben geçen sene bu zamanlar Fox T V'ye çıktım.
Hı.
İsmail Küçükkaya'ya çıktım. Macunum özel ve orijinaldir.
Tadalım o zaman.
Benim kırk dokuzuncu senem. Bitmek üzere.
Karışık mı? Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Bakın şimdi bu muz.
Karışık hepsinden yapın.
Tabii kızım. Bu şeftali.
Hı hı. Gördün mü?
Ne güzel şey bunlar ya. İkisi sizin mi?
İşte.
Biri esmer, biri sarı.
<laughs> Aynen. İlk defa görüyorlar şu an. Osmanlı macunu.
Öyle mi?
Şeker var biliyor musun? Sen sorup biliyor musun?
Bunda şeker yok. Şeker yok.
Ha, şimdi bu öyle bir şeker.
Ha, öyle biliyorlar. Bu limon, bu da kivi.
İyi de
Saçınızı kollayacaksın tabii de. Bu küçük herhalde.
Altı yaşında.
Altı yaşında.
Hangisi küçük?
Bu küçük.
Ha. Önce küçüğe o zaman.
Değişik. Camiye girebiliyoruz değil mi abi?
Tabii.
Giriş. Buradan girebiliyoruz mu?
Tadilat. Buradan başka hiçbir yer yok.
Evet, sadece buradan girebiliyoruz.
Sadece buradan kardeşim.
Güzel mi Hafsa? Beğendin mi?
Aha.
Kızım bu macun özel. Sizlere de birer tane yapacağım.
Ben diyemem. Neyse.
Ben de almayayım, yok.
Neyse şimdi ikisine yeter ya.
Deden.
Al.
O zaman ikinize bir, bir tane yapacağım. İkinize.
Yer mi?
Hı hı. Ben yemem, sen yiyorsan.
Neyse hadi yapsın.
Eksik olma. Eksik
Güzel mi? Sevdin mi? Ama saçına bulaştırma, dikkat et. Değdi mi?
Anne bu yaptı.
Kızım bak arabada ne yazıyor burada yazılarda?
Ama yanında sanki.
Ne yazıyor?
Şimdi
Okuyun bakalım.
Önünü çek.
benimki eksik olmadı.
Astım, dur geç bir. Astım, bronşit, soğuk algınlığı, boğaza öksürük, vücut direnci. Ne iyi mi geliyormuş?
Sen ne diyorsun ya?
Ya.
Tam sana da ama.
Hmm.
Astım.
Efendim?
Benim de astımım var.
Astım alerjisi var.
Var mı senin?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Alene.
Evet, Osman macunu.
Isırınca yapışıyor.
Macunumuzu aldık.
Ben ısırınca anne ısırınca yapışıyor.
Hmm.
Ben ısırdım yapıştı çıkarıyor.
Evet. Amcacığım zorla bize dördümüze de şeker aldırdı. <laughs> Ben bunu hayatta bitiremem.
Ben bitirelim.
Sen yiyecek misin? Tamam.
Ama kim yaptığında
Evet. Şimdi camiye doğru giriyoruz.
anne!
Kayıyor, hemen yemen lazım. Kimse yok ama.
Halam da yapıyor baba deme.
Kapalı mı? Hepsini açık yani.
Deme baba.
Evet. Yeni kapalı.
Isırınca yapışıyor, ben ısırdım. Hayır. Abi ısırıyor.
Burası Bayanlar Mescidi.
Ben şöyle kolana. Anne şöyle kalanı koyunca korkuyorum.
Bak şimdi kocaman burası.
Şimdi biz girişteyiz arkadaşlar.
Baba kalanı koyunca ben korkuyorum.
Şimdi bir de müze varmış, buraya gireceğiz. Ee,
Hayır.
he, bak burayı hatırladım. Bizimkilerle girdiğimiz yer. Müze ücretsiz arkadaşlar, bilginize.
Mimar Sinan. Bu, bu kim biliyor musun? Cami yapan.
Mimar Sinan.
Cami yapan kişiymiş.
O eski var. Bu ne?
Bakın şöyle tur atıp e, oda oda gezebilirsiniz.
Bakabilir miyim?
Müze yapmışlar. Maden eserlermiş.
Bunlar var. Şamlar. Bunlar.
Şam'dan.
Size dedi. Baba.
Burada da var işte.
Bunlar lamba.
Bura ne?
Bunlar böyle lamba işte.
Gaz lambası. Gemici feneri.
Anladım. Ah baba.
Gaz lambası.
Baba.
Allah'ım.
Baba ben bunu biliyorum. Bu, bu böyle. Evet.
Kapı kapı lambası. Bunlar anahtar.
Evet. Anladım. Hadi.
Hadi gelin.
Benim burada var biliyor musun? Eskiler. Eskiler.
Ne?
Burası da hat eserlermiş. Ben gireyim. Onlar arkadan gelsin.
Baba ekran. Kapılar. Kırdı. Ne? Biz bunlarla okuyamıyor. Evet. Elif biliyor. Şimdi bir tane daha asık baba.
Gel.
Baba sen bir tane daha asık.
Yürü. Orası da hat eserlermiş. Burada ne varmış? Yürü.
Sen de bak.
Geliyorum hadi.
Tamam da. Zamanlandı.
Bizim arabamız da.
Aa, gözüküyor mu araba? Amcalar dikkat eder.
Orada.
<laughs> İn Hafsa gel.
Orada. Şimdi bak. Bu işte şey çıkmıştık ya.
Evet.
Tespihin büyüklüğüne. Zikir tesbihi.
Bak nasıl eskitmiş hepsi.
Bunlar eski hep.
Bunlar, bunlar.
Baba eski eskiler deme.
Bunlar
Baba deme.
iki arabası.
Onlar hep şöyle kırmızı. Böyle satılıyor.
İşte bak böyle görüyorsunuz.
Eskiden.
İşte öyle
Eski, eski.
on sekiz altmış dört Osmanlı döneminden kalmaymış.
on sekiz altmış dört ne?
Arabamız orada.
Ney?
sekiz altmış dört.
Baba araba, araba iyi görüyor. Kapatayım Çok korkunç bir yer.
Hadi gelin.
Burası gidiyoruz buradan.
Evet. Bunlar da saatlermiş arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz ya?
Bunu nasıl anlıyorlarmış ki? Ne yani nasıl biliniyor saati?
Yok yine.
Neş, neşeli oluyor.
Evet, seni geliyor. Bak bunu göster anne. Bunu biliyor musun?
Hmm. Evet.
Biliyorum ben. Baba bir tane Elsa ya ana bu abla böyle yatıyor böyle.
Evet.
Şimdi gidiyor. Değil mi? Bir tane daha.
Evet.
Evet şimdi. Baba.
Canlandırma. Öğrenci odasıymış. Bak korktular. <laughs> Gir.
Gerçek değil ki.
Bak burası okulmuş biliyor musun Esna?
Bak öğrenciymiş bunlar, okul.
Gördün mü?
Öğretmen öğretiyor. Bak öyle duruyormuş.
Eskiden böyleymiş, gördünüz mü?
Ne güzel yapmışlar ha.
Öğretmen.
Öğretmen oluyor bak, onlar öğrenci.
Şimdi bilmediğimiz bir yere girdik. Nereye gidiyor bu yol? Bilmiyoruz. Ha, aşağı şeye çıkıyormuş. Ee, çarşı gibi yere.
Anne bunu ben çok seviyorum. Anne sen bir şey bakma.